Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tavuklarımızı bahçeye salacağım. Bu gördükleriniz telleri aşıp zaten dışarı çıkmış. Kümes dışına. Şu an geri kalanları da açıyorum. Evet, onlar dışarı çıksın. Arkalarına bakmadan koşa koşa çıkıyorlar. Evet arkadaşlar, mavicilerimizi bugün kümes dışına çıkarttım. Maalesef mavicilerimizle ilgili biraz üzücü bir haberim var sizlere. Ee, anneleri kümes içindeyken e, birkaçı ufak bir aradan kümes dışına çıkmış. Biliyorsunuz zaten on beş, on dörtte on dört, on beş yumurtadan on dördü çıkmıştı arkadaşlar. Birisinde gelişim yoktu. on dört civciv çıktı. on dördüncü de birinci gün maalesef bir tanesini kaybettik. Annesi ezmişti. Sonra da on üç adet mavici kalmıştı arkadaşlar. Dediğim gibi maalesef ufacık bir aralıktan dışarı çıkmışlar. Kümes dışına, anneleri içeride kalmış ve kedi kapmış arkadaşlar. Yani gerçekten ben de gördüm. Çok üzgünüm. Ee, iki tane beyaz ve bir tanesi şu sürmeli olanlardan arkadaşlar. Ee, onlardan iki tane vardı zaten. Geçmiş videolarda görüyorsunuz. Şu an annesinin hemen yanında olan. Bakın bir adet kaldı. İki tane de beyazı da kaybettik arkadaşlar. Maalesef kedi kapmış. Nasip kısmet diyelim. Şu an için on adet civciv kaldı arkadaşlar. Buna da şükür. Umarım bunlar da sağ salim büyür. Ve biz de hep beraber kaç horoz kaç tavuk olduğunu hep beraber görürüz ve kümesimizde bol bol mavi yumurta toplarız. Şu an için gördüğünüz gibi sağlıkları çok güzel. Havalar güneşli olduğu zaman onları dışarı salıyorum gördüğünüz gibi ve anneleri yanlarında olduğu zaman hiçbir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Çünkü her şekilde koruyor. Dediğim gibi kendisi kümes içindeyken civcivler çıktığı için maalesef onları koruyamamış ve kedi kapmış. Ama böyle anneleri onlarla beraber olduğu zaman hiçbir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun devamında bakın bugünkü topladığım yumurtalar.
Evet, bugünkü sürprizim size bir tane gurk tavuğumuz vardı. Tavuklarımızdan günlük aldığım yumurtaları, tabi hepsini değil arkadaşlar. E, toplamda bugün on sekiz adet yumurta topladım maşallah. E, ince kabuklu olanları hep seçtim. Onları tavuğumuzun, gurk tavuğumuzun altına koymayacağım tabii ki. Çünkü arkadaşlar çok çabuk kurulu, kırılıyorlar. Bu yüzden aralarından seçtiğim yumurtalar bunlar. Bunlar hep bugün topladığım yumurtalar arkadaşlar. Tavuğumuzun altına yerleştireceğiz. İnşallah yirmi bir gün sonra hep beraber güzel civcivler görürüz. Tabii ki tavuklarımızı biliyorsunuz zaten. Bakalım ne tür, hangi renk civcivler, nasıl civcivler çıkacak. Yumurtaların e, doluluk oranı gerçekten yani büyük ihtimalle yüzde doksan diyeyim, yani dolu olması, e, dolu olacağına inanıyorum arkadaşlar. Boş olması imkansız. Evet, burada da bir gün önceden birkaç yumurta seçtim, bir gün önceden aldığım yumurtalardan. Bunlardan da astrolog tavuğumuzun yumurtaları var arkadaşlar bunlar. Onları ekliyorum. Sonra da gurk tavuğumuzu getireceğim arkadaşlar. Ee, bir, bir haftadır follukta yatıyor. Şu an evet, bunları arkadaşlar eledim. Şu an gurk tavuğumuzu diğer kümesten getireceğim arkadaşlar. Umarım beni yormaz. İnşallah yormazsa da hani kolaylıkla yumurtaların üzerine yatarsa. Çünkü farklı yerlerde tavukları kuluçka yatırdığınız zaman tavuklar yeri yadırgıyor ve sürekli gurk düştüğü yere dönmek istiyorlar. Evet, tavuğumuz bu. Arkadaşlar bu tavuğumuz iki yaşında olmalı. Geçen sene de gurk düştü ama geçen sene yatırmadık. Bu sene de kısmeti bu seneymiş. Geçen sene başka tavukları yatırmıştık. Bu sene kısmetiymiş. Bakalım arkadaşlar, umarım beni yormaz. Gerçekten şanslıyım arkadaşlar. Siz de gördünüz. Normalde gerçekten tavuklar, siz de biliyorsunuz, yatıran varsa daha önceden sürekli, mesela ben <laughs> daha önce de burada gurk yatırdım. Sürekli buradan yumurtaları gördüğü halde dışarı çıkıp eski yerine gidiyordu tavuklar. Çok şükür gördüğünüz gibi bu tavuğumuz hiçbir şekilde beni yormadı. Gördüğünüz gibi.
Evet, yumurtaları altına almaya çalışacak arkadaşlar. Biraz zaman alabilir. Tabii ki kendisi yumurtaları karıştıracak. Yumurtaları hepsini altına toparlayacak. Ondan sonra bir güzel yatacak. Dediğim gibi ee, bu yumurtaların çoğu zaten beyaz olan Hint horozumuzdan ve astrolop olan siyah horozumuzdan arkadaşlar. Çünkü sürüyle beraber hep ikisi kalıyor. Bakalım nasıl civcivler çıkacak. Hep beraber göreceğiz. Bakalım tavuğumuz iyi annelik yapacak mı? İlk anneliği olacak bu onun. Ama beni yormadığına göre arkadaşlar siz de gördünüz. Çok çabuk hemen yumurtaların üzerine yattı bakın. Şöyle bir düzelteyim. Samanı da yeni yerleştirdim arkadaşlar. Güzelce bir yer yaptım kendisine. Sonra da yumurtaları ekledim sizin de gördüğünüz gibi. Evet bakın yumurtaları kendisi karıştırıyor. Tavuklar yirmi bir gün boyunca neredeyse sürekli bunu yapıyorlar arkadaşlar. Yani onu çok kez gözlemlediğim için sürekli böyle yapıyor. Ondan sonra bazen tabii ki yerini değiştiriyor, yemek yiyor, dışarı çıkıyor, ihtiyaçlarını gideriyor. Ondan sonra e, ters tarafa kafası ters tarafa oluyor mesela. Şu an kafası bu yöne. Yumurtaları da dediğim gibi sürekli karıştırıyor. Yani hiçbir yumurta aynı yerinde kalmıyor arkadaşlar. Kendi gagasıyla sürekli mesela en önde olan yumurtayı birkaç saat sonra en arkaya gönderebiliyor. Ya da ortalarda bir yere. Ya kendisi biliyor zaten arkadaşlar. Bakın yani bu annelik içgüdüsü herhalde dediğim gibi. İnşallah yirmi bir gün sonra hep beraber güzel civcivler göreceğiz arkadaşlar. Evet, elimi gagalıyor biraz da. Normalde hiç öyle şeyler yapmıyordu sanırım, şu an yumurta gördükten sonra biraz korumaya çalıştı. Evet arkadaşlar bakın şu an altında yumurtaları bir güzel karıştırıyor böyle. Dediğim gibi. Da emin değilim. Acaba hani altından yumurta eksiltsem mi diye düşündüm bir an. on altı adet yumurta ekledim. Ama on altı bakın arkadaşlar hiçbiri görünmüyor. Bu yüzden sıkıntı yok. Yani on beş de olabilirdi. Tavuğun büyüklüğüne göre. Ben normalde on beş, on altı, çok büyük tavuk çok büyükse on yedi yumurta ekliyordum. Arkalara da bakıyordum arkadaşlar, çıkan yumurtalar mı yok arkadaşlar. Tavuk gayet güzel bir şekilde bütün yumurtaların üzerine yattı.
Dediğim gibi Hint tavukları dışında köy tavukları ve Hint kırmaları gerçekten arkadaşlar yani on beş adet, on altı adet, on yedi adet yumurta da alabilen oluyor tavukların büyüklüğüne göre. Ama Hintlerde öyle değil. yedi, dokuz, en fazla on bir. Kendi yumurtaları tabii ki. Özellikle köy tavuklarının yumurtalarını ekleyeceksiniz. Hint tavuğu imkansız. yediden fazla alamaz. Mesela Hint tavuğumuz mavicilerin annesi olan mavi yumurtalar çok fazla büyük olmadığı için ben on beş adet ona sığdır, sığmıştı arkadaşlar. Yani alabilmişti on beş adet altında. Çünkü mavilerin yumurtaları o kadar çok büyük değildi. Yeni yeni yumurtlamaya başladıkları için. Ama yumurta büyüdükçe o sıkıntı oluyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi böyle Hint kırması bu tavuğumuz. Hint kırması olduğu için rahatlıkla yumurta alıyor arkadaşlar. Bunları da aslında altına yerleştirecektim ama imkansız. Evet arkadaşlar, videomuz da bugün böyle olsun. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.